Burası işte. Yeğenim, araba için yarın haberleşiriz.
Tamam dayı, teşekkür ederim.
Ne demek canım? Hadi kalın sağlıcakla.
Öykü bak son kez söylüyorum. Bu benim sürprizim değil.
Aa, Ayaz'cığım ben farkındayım. Asma yüzünü öyle. İnanıyorum ben sana. Bu başımıza gelenlerin hepsi büyük bir talihsizlik. Yalnız var ya, adam çok iyiydi. Nereden buldun sen onu? Bir an tüylerim böyle gerçekten diken diken oldu. Bak bana doğruyu söyle. Siz belli bir senaryo üzerinden mi çalıştınız yoksa doğaçlıyor musunuz?
Ya Öykü nasıl da abartıyorsun? Ben seni niye böyle bir yere getireyim?
Korkutmak için. Çünkü ben korkunca sana sıkı sıkı sarılacağım böyle. Sen de bütün gece bana sarılıp merak etme Öykücüğüm ben senin yanındayım. Ben varken sana hiçbir şey olmaz diyeceksin.
Ha korkutmazsam sarılmazsın yani. Bunu mu demek istiyorsun?
Yok. Yani aman bence biz bir an önce içeri girelim de bizi keseceklerse kessinler.
Hoş geldiniz. Kusura bakmayın. Fırtınadan elektrikler gitti. Jeneratör de olmayınca karanlıkta oturuyoruz.
Boş odanız var mıydı?
Doluyuz. Yalnız bir odamız boş. O da kimsenin kalmak istemediği bir oda. Halbuki en güzel odamız.
Hep kan, hep kan adası.
Anlamadım.
Ya bunlar hep korku filmi klişeleri. Ayaz ben çok eğleniyorum ya. Bütün dertlerim İstanbul'da kaldı vallahi.
Tamam tamam, tutuyoruz.
Siz bilirsiniz. Anahtarınız burada. Mum vereyim size. Odanız ikinci katta.
13 numaralı oda, değil mi?
Yok, 5 numara.
Ha, aman yani 13 olsa çok manidar olurdu, güzel olurdu ama 5 de olur. Olur olur.
Size iyi istirahatler.
Hadi Öykü hadi, insanları daha fazla şaşırtmayalım, yürü. Hadi hadi. Öykü, bak burası karanlık. Şimdi düşersin falan, elimi tut.
Ha, başladık yani. İyi hadi, altı telimi. Ayaz, şimdi böyle odada mumlar yanıyor değil mi? Her yerde kırmızı güller. Aa, gerçi kırmızı gülleri yaptın. Şimdi bu sefer papatya vardır.
Bastığın yere dikkat et.
Korkma, elini tutuyorum, düşmem ben. Ben!
Ah! Öykü ne yapıyorsun sen ya?
Formata uygun davranıyorum. Ah! Ayaz ben çok korkarım karanlıktan. Sakın beni bırakma. Ayaz, Ayaz ne olursun yeter artık, dur dur ne olursun.
Öykü benim bir şey yaptığım yok ya, anla artık. Neredeysen çık gel.
Kapıyı kapat. Bana bak Ayaz, beni iyi dinle. Eğer bu işin altından senin sürprizin falan çıkarsa vallahi çeker giderim. Dağ başında araba nasıl bozulmuş ya? Nasıl kalacağız biz bütün gece burada?
Jeton geç de olsa düştü nihayet.
Kapıyı kilitledin mi?
Kucağımdan inersen şayet.
Tamam indik işte be.
Oh, en azından elektrikler geldi.
Duvarlarda hiçbir şey yok.
Ne olacaktı ki?
İki insan ölmüş burada. Ayaz ne olur gidelim ya. Ben burada kalmak istemiyorum. Ah! Ayaz!
Tamam korkma, yanındayım. Bütün gece gözümü kırpmam, seni korurum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.